Sevgili yükselen Başaklar, Mayıs ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Odağınız yurt dışı konuları, üniversite konuları, seyahatler, Tanrı inancınız, felsefeleriniz, yurt dışı konularında dediğim gibi çok gündeminiz var. Kendi Tanrı inancınızı bulmakla alakalı, çünkü Uranüs de orada size farklı bir hayata bakış, anlam arayışı veriyor. Ve yurt dışı konularında çok büyük fırsatlar, şanslar sizinle. Zaten Ay'a da buradaki bir güneş tutulmasıyla açılış yapıyoruz 30 Nisan'daki. Dolayısıyla 6 ay sürecek bir yenilik enerjisi orada devrede oluyor. Yurt dışı konuları size çok açık. 2 Mayıs'ta Venüs'ün Koç burcuna geçişiyle 8. evinize gelen Venüs'le beraber ortaklı konularda kazançlarınızda iyileşmeler var. Belki eşin parasıyla alakalı, eşin maddi kaynaklarıyla alakalı da güzel, iyicil enerjiler var. 8. ev aynı zamanda krizleri de yönetir, ameliyatları da yönetir. Orada biraz bizim elimizde olmayan konuları gündeme verir. Burası nedir? Başkalarının parası bizim kontrolümüzde değildir. Krizler, ameliyatlar bizim kontrolümüzde değildir. Dolayısıyla burada Venüs size o konularda yardım edecektir. Orası aynı zamanda bizim psikolojimizi, bizim mahremimizi, bizim cinsellikle alakalı konulardaki davranışlarımızı ve enerjileri de barındırır. Dolayısıyla Venüs orada bu konularda iyilik, güzellik enerjileri verecektir diye düşünüyorum. 10 Mayıs'ta Merkür İkizler Retrosu başlıyor. Meşhur retromuz başlıyor. 6 Haziran'a kadar devam edecek. Artık hepimiz biliyoruz Merkür retrolarında ne yapılır, ne yapılmaz. Siz bunu 10. evde yani meslek kariyer konularında yaşayacaksınız. Dolayısıyla orada <coughs> kaçan bir şey olmaz bu hayatta ama belki iş ve kariyer konularında bazı fırsatlar ya da bazı iyileştirmeler, bazı geriye dönüp bakmanızı gerektiren konular gelebilir. Tabii ki yeni bir işe başlamak için, yani bir teklif alırsanız yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman değil. Ama eğer ki bu iş ve kariyer anlamında ya da statüyle alakalı konularda bir iyileştirme ya da bir yeniden bakma enerjisi ise değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ben retroları seviyorum. Retrolar daima bize fırsat ve yeniden bakma. Hadi biraz evvel yapamamıştın, daha öncekinde yapamamıştın. Hadi şimdi sana yine imkan veriyorum, yine fırsat veriyorum. Hadi bir bak enerjisidir. Dolayısıyla burada meslek kariyerde neyi daha önce yapamadınız ya da neden vazgeçtiniz, ne oldu da olmadıysa belki orayı iyileştirmek olarak yapabilirsiniz. Ya da meslek, kariyer, statü aynı zamanda, yani burası toplumdan geri bildirimimiz aldığımız bir alandır 10. ev. Yani bunun ötesi yoktur, tepe noktasıdır. Dolayısıyla burada belki ticari düşünceler devreye girebilir. Belki eğitim düşünceleri devreye girebilir. Belki toplum adına konuşma enerjileri devreye girebilir. Orada her ne olacaksa Bunu bir iyileşme ve yeniden bakma fırsatı olarak görmeniz dileğimdir. Bu enerji 6 Haziran'a kadar devam edecek. <clears throat> 11 Mayıs'ta da Mayıs ayının birinci önemli hareketi başlıyor. Bu Jüpiter'in Koç geçişi. Şimdi Jüpiter balıktaydı biliyorsunuz. Balıkta bize çok güzel bir teslimiyet, çok güzel bir akış, çok güzel bazı görünmeyen kanunları, yüce kanunları anlama enerjisi vermişti. Ama fazla mı teslim olduk, fazla mı sularda boğulduk, fazla mı fedakarlık oldu, bir edilgen bir pasifleştik. Şimdi Jüpiter Koç bize yaşam enerjisi verecek, yaşam neşesi verecek. O yataktan kalkma enerjimiz geri gelecek. Çünkü Koç ilk burç, yaşamı başlatan burç. Jüpiter de orada bize cesaret ve eylem verecek. Siz bunu 28 Ekim'e kadar 8. evde yaşayacaksınız. Yani orada dediğim gibi fırsatlar, para fırsatları, başkalarından gelen paralarla alakalı artışlar olabilir. İşte miras, kredi, nafaka, gündeminiz her neyse ya da emeklilik, para gelişi olacak size. Başkalarından para gelişi olacak. Burası aynı zamanda cinsellik, cinsellikte artış, mahrem ilişkilerde artış ama krizlerde de artış olabilir. Her şey dualite dünyası burada yaşıyoruz. Dolayısıyla 8. ev cinsellik, mahrem konular, psikolojik konular, dönüşüm enerjisi, küllerinden yeniden doğma enerjisi çok güzel ama siz neyi fenerde büyütürseniz o canlanacak. Jüpiter daima büyüten bir enerjidir. İyicil bir gezegendir. Zenginlik veren, bolluk veren bir gezegendir. Ama krizler işin içinde olduğu için krizleri de büyütebilir. Aman ne olur dikkat edin. Krizler geldiğinde beni hatırlayın. Onu hemen feneri başka tarafa tutun. Odağınızı başka tarafa tutun. Bunu kendi psikolojik yapınızı, altyapınızı iyileştirme, psikolojinizi iyileştirme transiti olarak hatırlayın, beni hatırlayın. 16 Mayıs'ta da Mayıs ayının ikinci önemli fenomeni var. O da ay tutulması. Şimdi zaten 30 Nisan'da bir güneş tutulmasıyla biz Mayıs ayına girdik. Ve bu güneş tutulması 6 ay etkili bir güneş tutulması. Çok hızlandı artık her şey. Çok büyük bir değişim içindeyiz. Dünya değişiyor, bizler değişiyoruz ve bu tutulmalar bunlara katalizör etkisi, hızlandırma, hızlandırılmış programa sokulmuş gibi düşünün. Müfredat hızlandı gibi düşünün. Dolayısıyla orada Akrep Burcu'ndaki bu ay tutulması sizin bilgi hattı dediğimiz yakın çevre ve uzaklarla alakalı konularda Akrep Boğa hattında olacak. Orada bir hasat, bir sonuç alırsınız. Belki yakın çevrenizle alakalı bazı sonlanmalar, bazı kararlar, ya artık bu böyle değilmiş, yani ben bu yakın çevreye de çok da ihtiyacım yokmuş. İşte kardeşler, kuzenler, onların hayatıyla alakalı bazı sonlanmalar, bazı bilgiler gelebilir.
Sizin daha çok yurt dışı konusu, yurt dışı tecrübelerinizde bir karar alabilirsiniz. Ve yaşam felsefenizle, düşünme tarzınızla alakalı bir karar, bir sonuç alabilirsiniz. Ama bu tutulmada Satürn'ün bir karesi var. Kova burcundan gelen bir karesi var. Bunu ben çok beğenmedim. Dolayısıyla burada 6. evinizden gelecek bu kare açı size sağlık konularında, rutininizle alakalı konularda ya da çalışıyorsanız, hizmet ediyorsanız, hizmet verdiğiniz alan ya da hizmet aldığınız alanla alakalı bazı kısıtlamalar, bazı baskılar verebilir. Özellikle ay tutulmaları dolunaydır. Dolunaylarda ay güneş karşıtlıdır. Dolayısıyla burada kadın erkek ilişkilerinde çatışmalar olabilir mi? Olabilir. Yetersizlik duygusu, karamsarlık olabilir mi? Olabilir. Burada baskı ya da <coughs> herhangi bir küçümseme, duyguları kaldıramama enerjisi hissettiğiniz zaman ne olur beni hatırlayın, bu videoyu hatırlayın ve tabii ki geçmesini bekleyin. Burada bakın bakalım hangi taraflar su yüzüne çıkmaya çalışıyor, neleri görmeniz gerekiyor. Çünkü Satürn daima ders veren bir enerjiyi barındırır. Eğer bu dolunayda size bir kısıtlama gelirse bu konulardan, orada bakın bakalım günlük hayatınızda, sağlığınızda, rutininizle alakalı ya da çalışma hayatınızla alakalı ne size baskı kuruyor? Onu iyicene bir bakın bakalım. 21 Mayıs'ta da Güneş İkizler Burcu'na geliyor. Artık kariyer, meslek, çalışmak sizin için çok çok önemli olacak. Belki statünüzle alakalı düşünceler daha önünüze gelecek. Ve orada toplumun önünde görünür olmak, liderlik etmek, tanınır olmak gibi bir dertiniz olacak gibi gözüküyor. 25 Mayıs'ta da Mars'ın Koç geçişiyle 8. evinize gelen Mars bu sefer size inanılmaz bir hareket kabiliyeti, inanılmaz bir mücadele gücü, inanılmaz, inanılmaz bir cinsellik enerjisi verebilir. Orada özellikle 26-31 Mayıs arasında Jüpiter'in Mars'la bir kavuşumu var. Bu çok önemli. Ne olur dikkatli olun. Tehlike peşinde koşmayın. Krizler geldiğinde ben yaparım, ben ederim, ben hallederim moduna girmeyin. Yapabileceğinizden fazlasını yüklenmeyin. Sadece yapan olsun, başarılı olsun, sizden bahsedilsin diye fazla vaatlerin altına ne olur imzanızı atmayın. Çünkü burada düşüncesiz bir eylem alma, fethetme, ne var ki yaparım, ederim. 8. ev tehlikelerin de, krizlerin de evidir aynı zamanda. Orada içsel bir büyüme ve bir güç gelecek. Ne olur onu kendi psikolojinizi, belki daha mistik, daha ruhsal alanlarınızı büyütmek için bir fırsat olarak görün. Ne olur beni hatırlayın.
28 Mayıs'ta da Venüs'ün boğa geçişi var. 9. evinize gelen Venüs size artık yurt dışı konuları zaten çok açık ya. Orada şanslar verecek, orada fırsatlar verecek. Belki orada yabancı bir sevgili verecek, belki orada flörtler verecek. Akademik konularda, medya konularında, Tanrı inancınızla alakalı konularda güzel enerjiler veriyor. Zaten Venüs Boğa'da çok güzel çalışır, çok rafine, çok huzur, istikrar peşinde olan bir enerjidir. Burada tadını çıkarın ama ne olur bu 26-31 Mayıs arasında risklere dikkat edin. Tehlike peşinde de olmayın, tamam mı? 30 Mayıs'ta İkizler'de yeni ay var. Şimdi bu yeni ay sizin meslek kariyer alanlarınızda olacak. Yani size çalışmakla alakalı belki bir fırsatlar gelecek. Gerçi Merkür de retroda, orada belki o alanları tekrar tarayacak. Hani yeni bir şeye başlamaktan ziyade bir iyileştirme olarak gelebilir diye düşünüyorum. Fakat bu yeni ayda her videomda uyarıda bulundum. Mayıs ayı genel videosunda da daha detaylı açtım bu yeni ayı. Arzu ederseniz bakarsınız. Aldebaran diye bir kraliyet yıldızıyla kavuşan bir yeni ay. Dolayısıyla kraliyet yıldızları çok çok önemli, başarı, ün, şöhret verir insana ama daima da bir bedel ister. Burada Aldebaran'ın bedeli dürüstlük olacak. Burada her ne yapıyorsanız toplumun önündeki duruşunuz ya da yeni başlangıcınız, işte belki bir evlilik, belki bir statü, belki bir meslek, kariyer, her ne oluyorsa ne olur dürüst olun. Ne olur başarılı olmak adına böyle abartılı söylemlere karşı dikkatli olun. Çünkü Aldebaran çok kolay düşman enerjisi çeker. Düşman çekme enerjisi var. Ne olur orada toplumun önündeki duruşunuz, dürüstlük ve başarınızı da taşıyan bir enerjide olun. Namınız yürüsün sevgili yükselen başaklar. Umarım çok güzel bir Mayıs ayı geçirirsiniz.